Eğer bir af çıkacaksa adil olmalıdır, eşit olmalıdır, objektif olmalıdır. Af toplumsal barışa katkı sağlamalıdır. Halk kesimlerini, kamu vicdanını tatmin etmelidir. Mağdurları, haksızlığa ve zulme uğrayanları, kişilik haklarına, mallarına, canlarına zarar verenleri üzmemelidir. Düşünce ve fikir suçluları mutlaka yararlanmalıdır. Demokrasinin standardı yükselmelidir ve böylesine bir af parlamentoda bulunan bütün siyasi partilerin uzlaşmasıyla çıkarılmalı, sorumluluk da paylaşılmalıdır. Bunu 8 Aralık 2000 günü Bülent Arınç yapmış bir konuşmayı sizler adına ve siyasi suçlara af talebinde bulunmuş ve özellikle de tüm partilerin uzlaşması demiş, durmuş. Dönüp dönüp bunu söylemişler, bunu talep etmişler. Şimdi siz bugün bu sözlere, bu yaklaşıma, bu tekrara, buna tahammül etmiyorsunuz. Ama ben Adalet ve Kalkınma Partisi'ne kendi muhalefet dönemini, bu dönem fazilet yanılmıyorsam ama çok kısa sonra da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin o bir yılı biraz aşan muhalefet dönemini de hatırlatmak isterim ki o gün neyden şikayet ediyorsanız bugün onun mislinde, fevkinde işleri muhalefet partilerine yaşattırıyorsunuz. Siz hep diyorsunuz ya biz yola şöyle çıktık, böyle çıktık. Tahmin ediyorum buraya varmak için çıkmamış olmanız gerekiyor. Bunu bir değerlendirmenizi bekleriz sizden. Biraz önce bir şey yaptınız. Ali Özkaya güzel şeyler anlatır gibi bir şey anlattı. Ali Özkaya ve arkadaşlarının gözünden bir şey kaçmış. Gazeteciler, yani Oda TV'den ve Yeni Yaşam'dan içeri alınan arkadaşlar, Devlet İstihbarat Hizmetleri ve Milli MİT Kanunu kapsamına giren suçlardan mahkum olanlar diye yazılmazsa, hani ola ki Barış Pehlivanlar, Terkoğlular, Hülya Kılıçlar, Yeni Yaşamcılar, daha iddianame yok. Onları teröre sokmazsa Sayın Savcı, kuvvetli ihtimal sokar. Yani boş bırakmıyor böyle şeyleri. Ama tutup da MİT kanunundan ceza verirse bunlar infaz indiriminden yararlanmasın diye biraz önce Ali Özkaya ve arkadaşları o gazetecilerin, 7 tane gazetecinin af kapsamı dışına çıkmasını da sağladılar. Şöyle bir durumla karşı karşıyayız. O kadar günlerdir söylendiği halde gazeteciler öyle değil, onlar terör suçlusu. Ola ki gazetecilik yaptıkları için MİT kanununa muhalefetten MİT bilgisini onu kapsama aldılar. Çok fenaydı yaptığı. Ben size yeminle, samimiyetle, neye bütün kutsallarımın üzerine yemin ederek şunu söyleyeyim. O haber Yayınlandığında baktım Oda TV'de, dedim bu bayat haber ya. 15 gündür bütün Akhisar'ın bildiği bir cenaze, bütün Manisa'nın sosyal medyada o fotoğrafların her birisi fıldır fıldır dönüyor. Bir de özellikle teşkilat başkanı yazmış. Böyle mesela eskiden Kızılay mensubu diye defnedilirdi. Kızılay Teşkilatı Başkanı gibi de çelenk yollanırdı. Teşkilat başkanı diye çelenk yollamış adam. Fotoğraflar, yerel gaz basında haberler, öncesinde başka yerlerde her yerde haberler ama sonra bu gazetecilere içeriye atıyorlar. Mesele şu, hepimiz biliyoruz ki Oda TV'cileri, yeni yaşamcıları onların şahsında bundan sonrası için ibreti alem için cezalandırıyorlar. Diyorsun ki muhalif gazeteciler yarın öbür gün Libya'dan bir sürü cenaze gelir, biz onları kendi usulümüzce defnederiz. Bundan sonra kimse ama kimse bunları haberleştirmeye cesaret etmesin. Hele hele öyle bir şey ki yeni çağ ve yeni yaşamın durumu nasıl? Oda TV'nin yaptığı haberi alıp sitesine koymuş, onları da almışlar. İfşanın ifşası olmayacağını bilmeyen hukukçu var mı aramızda? Ama gerçekten bunları anlamakta güçlük çekiyoruz. Ve şu 48 ile 53. maddeleri bir genel olarak değerlendirdiğimizde meselenin kendisi şu. Meclis eğer böyle giderse, ortaklaşmadan giderse, kapsamadan giderse şöyle bir yanlış yapacak. Gücü eline geçirenin, salt çoğunluğu yakalayanın, yani kendi grup önerisini geçirip de gündeme alabilenin salt çoğunlukla anayasal yetki aşımı yapabileceği bir anayasa kendisinin değiştirilmesini referanduma götürecek rakam 360. O güçte bir uzlaşı istiyor. Yani mesele kolay. O güçte bir uzlaşıyı yakalıyorsanız toplumsal mütabakatı yakaladınız demektir. Kendisini değiştirecek güçte bir mütabakat aşkın zamanlı iştir. Güçlü bir iştir. Ve kolay kolay yanlış sonuç vermez. O mütabakatı arasanız o zaman kimse size bu kürsüden çıkıp da vicdansız, adaletsiz, haksız, hukuksuz af yaptınız diyemez, demez. Ve dünyanın toplum sözleşmesi, anayasa yapma bilinci ve birikimi o yüzden zaten uzlaşı için yüksek oranda nitelikli çoğunlukları falan bulmuş. O yüzden ya biz güçlüyüz, biz yaparız derseniz bu yanlışlık size yanlış yaptırır. İleride savunamazsınız. Onun için bence insanlık aleminin en önemli kazanımlarından birisi toplumsal mütabakat, anayasa. Uygun işler yapın. Yaptığınızda başka bir dünyaya, başka bir Türkiye'ye hepimizi uyandırabilirsiniz. Yoksa bugün Birilerini dediğinize inandırırsınız. Güçlü propaganda cihazlarınız, aletleriniz, yayınlarınız, kocaman troll ordularınız, kendisiyle ilgili sosyal medya kampanyasını yabancı ülkenin bot hesaplarından yönlendirebilecek kadar ne kadar çok seveni varmış dedirtecek bakanlarınız falan olabilir. Ama bir gerçek var. Gerçekle bağınızı kopardığınızda o güç zehirlenmesi aslında karşınızdakilere zulmederken sizi siz olmaktan çıkarıyor. 18 yıl önce biz bir gün gelelim ve düşünce suçu tanımını reddedip bunların hepsi teröristtir diye yola çıktıysanız ben kötülere bir şey demem. Ama içinizde o yoktuysa vardığınız nokta sizi kötülüğe getirdi, bilginiz olsun. Teşekkür.